Ömrünü davasına adamış, ilim, bilim ve siyasetin yüz akı, Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın o muhteşem hayatı ve eserleri artık sizlerle. Çok sayıda eserin bulunduğu 5 ciltten oluşan Erbakan Külliyatı, tüm gerçekliğiyle arşiv niteliğinde. Hem ilim, hem bilim, hem de devlet adamı olarak Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı tanıtan bir eser. Milli Görüş'ün tarihi, Erbakan'ın savunmaları, ağır sanayi hamleleri, iç ve dış siyasette dünya devi haline gelen politikaları ve daha birçok eseri barındıran Erbakan Külliyatı şimdi sizlerle. Ansiklopedi boy 70 gram şamua kağıt, VIP özel baskı, kapak ve ambalajıyla Erbakan Külliyatı 27 Şubat'tan itibaren sizlerle. Bu eseri www.mgvyayınları.com adresinden veya 0312 480 18 44 nolu telefondan sipariş edebilir, kredi kartına taksit veya kargo tesliminde kapıda ödeme kolaylığından yararlanabilirsiniz. MGV Yayınları, 40 yıllık birikimle hizmetinizde.